Evet çocuklar, şimdi elektromanyetik indüksiyon ünitesini anlatacağız. Ama bunu gördüğünüz gibi böyle kağıtlar üzerinde anlatacağız. Çünkü sağ el kuralları var biliyorsunuz. Sağ el kuralları da Zoom üzerinden veya bir kamera üzerinden anlatması çok zor, görünmesi gerekiyor. O yüzden böyle anlatmayı düşündüm. Şimdi burada bir sürü başlık var. Yaklaşık 10 tane başlıktan oluşuyor bu konu. Ama 4 pakete ayıralım bu konuyu. Birinci paketin adı manyetik alanlar paketi. Yani akım geçen telde etrafında oluşan manyetik alanlar. Bu düz telin etrafındaki oluşan manyetik alan veya halkanın etrafındaki manyetik alan gibi veya akım makarası gibi bir gruba ayrılabilir. Yani birinci paket manyetik alanlar paketi. İkinci paket kuvvetler paketi. Yani akım geçen bir tele bir kuvvet etki ediyor manyetik alan içerisine koyarsanız veya bir yüke bir kuvvet etki ediyor. Onu anlatacağız. Üçüncüsü EMK paketi, yani elektromanyetik indüksiyonu, indüksiyon akımını anlatacağız. Dördüncü paket olarak da öz indüksiyon akımını anlatacağız. İlk önce akım geçen düz telin etrafında oluşan manyetik alan. Düz bir telde bir akım geçiyorsa baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde diğer dört parmak bunun etrafında şöyle dönerse şöyle bir manyetik alan oluşuyor. Aslında bir tane değil, bir sürü var. Halkalar şeklinde yakında sık sık, uzaklaştıkça seyrek seyrek manyetik alan çizgileri var. Bunlar sadece bir modelleme. Gerçekte gözle görülen çizgiler değil. Bu sağ el kuralını hatırlatayım. Baş parmak akımı gösteriyor. Dört parmak manyetik alanı gösteriyor. Formülü ise K çarpı 2I bölü D. K 10 üssü eksi 7 Newton bölü amper karelik bir sabit. Bu da manyetik alan, vektörel bir büyüklük. Birimi de Weber bölü metrekare. Biz buna Tesla diyoruz. Akı kavramını anlatırken ispatını yapacağım.